Merhaba, Burcu Koşar Vokal Stüdyo'ya hoş geldin. Sizlere bu videomda yeni bir egzersiz paylaşıyor olacağım. Artikülasyon ve diyafram çalışacağız. Hazırsan başlayalım o zaman. Bu egzersiz hızlı ve etkili olacak. Artikülasyonunu ve özellikle de nefesini kuvvetlendirmek isteyen herkese faydalı olmasını diliyorum. Bilhassa rap müziği yapan, yani artikülasyonu yoğun kullanan bir stilde çokça fazla işe yarayacağını düşünüyorum. Şimdiden bilginiz olsun. Egzersizin mantığını anlatmak istiyorum. Önce melodiyi duyurmak istiyorum sizlere. Daha sonra ee, ne telaffuz edeceğiz egzersizde onu sizlere duyuracağım. Melodi şu şekilde olacak. Şimdi melodiyi duyduk. Melodide şunu telaffuz edeceğiz. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. Yani her seferinde bir not, e, sayısına, bir notasına geri dönmüş oluyoruz. Bir kere de e, birleştirerek melodiyi sizlere seslendireyim. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. Bu e, egzersizi telaffuz etmek için iki sayısının i aslında hecesini ortadan kaldırıp sadece ki olarak telaffuz ediyorum. Bilginiz olsun, böylece daha kolay oluyor. Daha seri bir şekilde telaffuz edebiliyorum. Artikülasyon ve nefes kontrolü önemli. Çünkü egzersizi tek nefeste yapıyorum. Arada nefes almak yok. Yani örnek verelim. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir. Aralarda hiçbir şekilde nefes almıyorum. Tek nefesle bütün beş sayıyı tamamlıyorum. Ve hazırsan hadi o zaman egzersize geçelim. Egzersizi yaparken postürünüze, boyun duruşunuza ve özellikle de kubbenin yukarıda kalışına dikkat edin. Ve hazırsanız başlayalım. Son, iki, üç, nefes al. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. Tek nefes unutma. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. Devam tek nefes. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir.
bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. Son. bir, bir, iki, bir, bir, iki, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. Evet, egzersizimizi bitirdik. Oldukça hızlı ve dinamik bir egzersiz. Umarım kendi çalışma rutininize bu egzersizi e- e- eklersiniz. Aldığınız anlık nefes burada çok önemli. Çünkü egzersiz tizlere doğru tırmandıkça daha fazla nefes e, desteği gerekir. O yüzden aldığınız anlık nefesi, yani egzersiz arasındaki aldığınız o bir anlık nefesi daha derin düşünün, daha içe doğru düşünün ki egzersiz tizlere doğru çıkarken sizler de zor e, bir e, tırmanma e, en azından durumuna girmeyin. Çünkü egzersizde hem artikülasyon devam ettiği için hem de sesler tizleştiği için zorlanan olabilir. Bu da püf noktası olsun sizler için. Kanala hala abone olmadıysan seni de aramıza bekliyoruz. Videoyu beğendiysen beğenmeyi de lütfen unutma. Bu video umarım sizler için faydalı olmuştur. Başka bir videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle kendinize ve sesinize iyi bakın. Hoşça kalın.